E-Bağcı referansımız üzerinden hem referansımızı ve referansımızda ne iş yaptığımızı hem de e, verimli dijital model ile web sitesi üretimi, yönetimi, dijital pazarlama yönetimi üzerine verimli dijital başlıkları üzerinden bilgilendirme videosu yapıyoruz. E, siz değerli izleyicilerimiz de e, bizim Adapte Dijital olarak verimli dijital modeli kullanıp nasıl müşteri yönetimi yaptığımızı bilmenizi istiyoruz. Burada e, başlıklarda küçük bilgilendirmeleri yapıp eğer ki bununla ilgili, ya buna benzer bir çalışma istiyorsanız bizimle iletişime geçmenizi sizden rica ediyoruz. Kısaca E-Bağcı referansımızın yaptığı işi şöyle tanımlıyoruz. E-Bağcı referansımız fidan bağlama ipi, en temelde fidan bağlama ipi üretiyor. Bu ipleri de geri dönüşüm, yani tekstil geri dönüşüm üzerinden üretiyor. Penye, pamuklu kumaşları alıp bunları e, ipe dönüştürüyor. Bu ipleri de bağcılık sektöründe, meyvecilik, fidancılık sektöründe bağlama ipi olarak kullanıma sunuyor. Yani bana göre çok değerli bir iş yapıyor ve gerçekten de müşterileri şu an bizimle katkımızda üzüm bağları, asma bağları da üzüm üreten işte dünyanın ve Türkiye'nin, Romanya'nın, Gürcistan'ın, Bulgaristan'ın büyük e, şarap üreticileri, üzüm bağı yetiştiricileri, meyve yani elma mesela, e, telli bağlama ya da telli terbiye sistemleri denilen sistemler vardır. Onlara bağ ipi satıyor arkadaşlar. Biz de bu e, markamızın, yani Türkiye'de tabii kendi sektöründe, yani kendi kitlesinde çok bilinen markalardan birisi. Yani siz de bizim sayemizde umarım bu şekilde videoyu izler, izlerken öğrenmiş bulunursunuz. Biz bu markayı hemen hemen iki bin on sekizden itibaren web sitelerini yapmadık. Daha küçük böyle tanıtım bazı kurumsal firmalara çalıştığı zaman yapmıştık. Daha sonra aldık biz bunu dijital pazarlama, e-ticaret tarafından başlatarak hem son kullanıcı, yani nihai tüketici, perakende tüketicisine, işte evinde bir böyle bağlayarak yaptığı bir iş vardır, küçük bir bahçesi vardır, orada fide, fidan yetiştiriyordur. Onlar için de e-ticaret tarafını yaptık. Ayrıca de büyük firmaların, fidan firmalarının tedarikçisi olarak arkada yaptığımız bir sistem olarak bir web sitesi var. Şimdi konudan biraz kopmuş gibi <laughs> oldum. Ee, şöyle hemen hızlıdan web sitesini tanıtayım ve oradan da verimli dijital modeli e, size tanıtarak. Şimdi E-Bağcı bizim referanslarımızda arkadaşlar. Biz şuradan başlayalım. Burada seçilmiş referanslarımız var. E-Bağcı şurada geliyor. Bu ön tarafa koyduğumuz referanslarımız bizim e, tamamıyla yoğun operasyon halinde yönettiğimiz referanslarımız olarak algılayın. Yoksa bizim e, verimli dijital model referanslarımıza geldiğimiz zaman arkadaşlar burada katkı sunduğumuz projelere de gidersiniz. Orada da birçok projemiz vardır. Ki biz daha hani üç yüz dört yüz tane web sitesi yapmış ama önde işte e, şu anda daha hakim olduğumuz yaptığımızları şey yapıyoruz. Ama yarın burasının da mesela çok eksiği var. Yarın bunların hepsini revize edip bambaşka bir referanslar listemiz olur. Çünkü çok çalışıyoruz. Çok yoğun olarak iş yapıyoruz. Ee, daha çok şu, şimdi tekrar E-Bağcı'ya geri dönmek istiyorum. Biraz hani anlatacağımız çok şey olunca sürekli anlatımı sırası getiriyor insanın. Orada bir sürü iş yaptık çünkü onu biliyoruz. Heyecanlıyız o konuda. Ee, biz E-Bağcı web sitesinden inceleyelim deyip, ben şurada açmıştım ama şöyle gidiyoruz. İşte buradaki düzen e, başlangıçta müşterimiz ve tahmini potansiyel dediğimiz, yani firma işletme sahibi, onun istekleri, markanın kurumsal kimliği, bizim için en önemli olan şey bunu kullanacak olan kullanıcının bir neyi beğendiğini, neyi önemsediğini tahmin etmek. Ondan sonra bu sektörde bu işleyiş nasıl olmalı, en önce neyi aramalı, en önce neyi bulmalı, elinin altına en önce ne gelmeli, bunlar tahmin ederek kullanıcı uyumlu denilen, hani e, işte Levent ağzıyla U I, U X, hani böyle şeyleri var. Yani işte kullanıcı uyumu, yani kullanıcı uyumlu demek varken U I, U X, yani jargonlar kullanarak işi büyülü, sihirli göstererek işte insanlara böyle web sitesini değil de sanki kullanıcının en babasını satıyormuş gibi hissi vermiyor. Yok kardeşim. Tabii ki çok değerli bir iş. Tabii ki yani biz burada gerçekten değerli bir iş yapıyoruz. Yani kullanıcının davranışını, davranışını ölçmek zorundayız. Tahmin etmek zorundayız. Sonra yüz tane ziyaret geldi. Bunun yüz tanesinin tipini tahmin edip ne yapmış, ne yapmamış, daha güzel ne yapabiliriz? Asıl amacımız bu. Kullanıcı uyumlu baştan yapılamaz ki kardeşim. Biz en başında bu ürünün rengini, bu ürünün yanına yazdığımız yazıda neyi daha kolay gösterebiliriz? Al işte yapmışız. Yeşil bir işte E-Bağcı logosunun rengini almışız. Beyaz renkte okutmaya çalışmışız. Burada da örtüştürecek işte resmi bağlama hamlesini göstermeye çalışmışız. Yani şimdi mesela burada İşletme sahibi fotoğraf bütçesi vermek istemiyor. Bana göre çok yanlış. Kesinlikle bu kadar büyük parası olan bir insan <laughs> yani kendisi de sonuç olarak bunu izlerse karşılaşacak düşüncelerimle ki hep karşılaşıyor. <laughs> Tekrar orada niye yayınladın diye karşılaşmış olacak. Kendi toplantılarımızı ısrarla diyorum. Bu fotoğrafın sahaya gidilip tek tek çekilmesi lazım. Yani az bir bütçeyle kendinizi yapacak bir pozisyona doğru gidiyoruz. Onu da yapsak mükemmel iş. Ya dur onu da görelim yapalım. Yani geleneksel patron nedense ana noktada para harcamamak için elinden gelen her gayreti gösteriyor. İzleyen e, ve iş yaptıracak olan arkadaşlar, yani lütfen fotoğraf ve videoya bir kaynak ayırmayı öğrenin. Ve bunu tercih edin. Yani bu önemli bir şey. Bak burada çul bir ip var. Bağlama hareketini yapıyor. Biz bunu gitsek kendi ipimizle yapsak mükemmel değil mi? Yani şimdi geleceğiz. Neyse. E, aşağıya doğru geliyoruz. Biz bunların hepsini yapabiliyoruz arkadaşlar. Fotoğraf, video çekebiliyoruz. Reklam videoları yapabiliyoruz. Reklam videolarını e, geliştirip yani e, kastına kadar çalıştığımız iş ortaklarımızdan kastı ayarlayarak yönetmen arkadaşlarımızla onlarla yaparak hepsini yapabiliyoruz. Şimdi E-Bağcı referansımızda aşağıya doğru ilerliyoruz. Yani menüde şurada tüm ürünler dedik. Şurada penye bağ bağlama ipleri, yani sektördeki kullanıcı bunu çok iyi bildiği için burada bir sırayla aşağıya doğru hepsini hemen menüden hem masa üstünde hem de mobilde, e, yani bu kullanıcı tipi genelde masa üstünde çok kullanıyor. E, ama e, biliyorsunuz ki hemen hemen herkes artık buna çok hakimdir. Bilmeyen için de not olarak geçmiş olalım. Siteyi tasarlarken dediğim gibi menü hem mobilde hem de masa üstünde kullanılacak şekilde ya da iyi kullanılacak şekilde yapıyoruz akışını. Ana sayfada da e, bu biraz e, işletme sahibi bu dijital markasıyla ilgilenmeyi çok seviyor. Onunla çok fazla, yani şurada belki ne var ki bunda gibi bir noktada gelebilir aklınıza. Biz bunu daha da iyi yapalım. Daha parlak, daha can canlı, daha insanın böyle hemen albenili görünecek noktayı da yapabiliriz. Fakat e, işletme sahibine işte farklı varyasyonlar sunulup işte bu böyle olsun, şöyle olsun, bunu çok beğeniyorsun, bu böyle oluyor gibi onun da anlayışını çok fazla işin içine katarak ilerliyoruz. Fakat biz burada işte kullanıcıyı çok düşündüğümüzden <laughs> kendimiz de artık orada dayatabildiğimiz kadar noktayı dayatıp ikna edebildiğimiz yere kadar zorluyoruz. Çünkü bizim için bunu alacak müşteri de çok önemli. Yani buna bakacak olan insan çok önemli. Biz orayı daha çok önemsiyoruz. Yani biz müşteri odaklı düşünüyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi sıralamada işte artık önce bir çok satan şu iki ürünümüz ve paletleri yan yana getiriyoruz. Ve buradaki her şey çok satan.
Yani ikinci sıra kesinlikle bunlar çok satan. Sonra da tekrar biz bir menü gibi bannerlarla net anlaşılır. Koca koca bannerlarla bu mobilde de çok güzel duruyor. Ee, hemen e, gitmesi gereken yere giderek şu ürün grubunu da öne çıkarmak istediğimiz sürekli ana sayfa. Bu da hakeza bizim işte sarf malzemelerimiz aslında. Bunlar da sarf malzemeleri bu işe göre. Gördüğünüz gibi tamamıyla kullanıcının elinin altına ne bulabiliyorsa onları koyduk. Ve burada da sahadaki görüntülerini paylaştık ana sayfada. Evet, buradaki ana sayfa e, akışımız bu web sitesinde. Web sitesini tamamıyla istenilen, yani hayalimizdeki trafik neyse ona, onu kaldırabilecek en iyi e, web sitesini yapabilecek şekilde yapıyoruz. E, alttaki kaynağımız biz WooCommerce kullanıyoruz. Yani şöyle de WooCommerce diye de diyebilirsiniz. Biz WooCommerce kullanıyoruz. E, ve onun üzerine geliştirmiş olduğumuz lisanslı e, geliştirmelerimiz var. O geliştirmeleri sunuyoruz. Tasarımda da her web sitesine özel tasarım yapıyoruz. Yapabiliyoruz. Daha daha iyi. Yani bize getirin deyin ki biz bu örneği kendimize istiyoruz. Biz onu tasarlayabiliyoruz. İsterseniz sizi de tasarlayabilir hale getiriyoruz. Yani e, ha bunu biz e, sahada yaptık da kaç kişide çok başarılı bir örnek gördük. Göremedik ama biz istediğiniz zaman istediğiniz kadar ana sayfayı tasarlayıp size teslim edebiliyoruz, yapabiliyoruz. Çok özellikli sayfalar yapabiliyoruz. Sağlam, güvenilir, esnek, bir sürü geliştirmeyi en uygun maliyetle size yapılabilecek en güzel altyapılardan birisini sunuyoruz. Bu altyapı burada var. Bu E-Bağcı bunu senelerce kullanıyor. Hiçbir sorun yok. Çok güzel. İster şimdi burada neden güzel arkadaşlar? Oraya bakalım. Şimdi ürün işlerine baktıktan sonra ürün içine geliyoruz. Biz bunu mobilde şöyle göstereyim size. Mobilde gördüğünüz gibi böyle giden çok güzel bir akış. Tamam mı? Yani mobil görünümü öyle göstermek gerekiyor. Bu şekilde ürün içini istediğimiz gibi tasarlayabiliyoruz. İstediğimiz kampanyaları burada sunabiliyoruz. Açıklamaları yazabiliyoruz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi arka planı çok gösteremeyeceğim. Ee, artık sunum halini eğer isterseniz özellikle sunumlar size başka şekilde yönetim panelleri nasıl, ne değil, ne şekilde kullanabilirsiniz. Hepsini size özel yönetim panelleri üretebiliriz. Biz E-Bağcı referansımızda olduğu gibi Adapte Dijital olarak verimli dijital modelle E, iyi bir altyapı, iyi bir tasarım ile web sitesini tasarlıyoruz, üretiyoruz, kuruyoruz. Sadece web sitesini alın size bunu web sitesi paketi sattık. Buyurun artık top sizdedir. Siz içeriğini girersiniz, slide yaparsınız falan değil. Böyle bir şey yapmıyoruz. Biz baştan sona e, web sitesinin fotoğraf çekiminden, videosundan, içeriklerinin yazımına, ürün girişlerine ya da kurumsal bir web sitesi ise bütün işte içeriğiniz oluşmadıysa hakkınıza yazınızdan tutun ürünlerin anlatımına kadar hepsinin içeriklerini yapıyoruz. Fotoğraflarını hallediyoruz. Ona göre gereken dijitaldeki tüm görsel alanları tasarlıyoruz, yapıyoruz. Bu şekilde size web sitelerini teslim ediyoruz. Yani e, çıplak, hiçbir şey doldurulmamış, böyle bomboş bir halde alıp siz bunu devam edin gibi bir şey yapmıyoruz. Yani verimli dijital modelde web sitesi üretimi, işte içerik üretimi, listeleme yönetimi, dijital pazarlama medya yönetimi, sosyal medya yönetimi, pazar yeri ve satış yönetimi, YouTube'da hemen E-Bağcı YouTube diyeyim. Burada bunun çekimini, konuşmasını ki firma sahibi kendisi.
Merhaba, bu videomuzda size E-Bağcı markamızın e, Bobex adlı siyah esnek.
Yani en iyi kendisi bildiği için onu anlattık. Metinlerde yardımcı olduk. Bu şekilde düşünebilirsiniz. İşte buna reklam videosu düşünün. E-Bağcı'nın.
Kutal bağ bağlama makinesi.
İşte nedir reklam? Kutal e, bağ, bağlama makinesinin reklamı.
Fidan, fide ve bitkileri bağlamada hız, pratiklik, sağlamlık ve verim sağlar.
Bunu dün başlattık mesela. İzlemesini e, bin üç yüz altmış beş görüntü ama kesinlikle kendi kitlesiyle ilgili kitleyi seçip ona izletiyoruz. Yani E-Bağcı ile ilgili yaptığımız işler bunlar. Şöyle düşünün. Fidan bağlama ipi bunun en iyi kelimesi. Yani listeleme yönetimi diyoruz ya şurada. Verimli dijital modelin listeleme yönetimi S E O ve S E M yönetimidir. Yani listelenecek her yerde en üst sıralara çıkmak için. Yani Google ilk sıraysa, Trendyol'sa, olsa, buysa konusunda ne varsa ilk sıraya çıkartmak için listeleme yönetimi içinde yönetiyoruz biz. En iyi kelime fidan bağlama ipi. Gördüğünüz gibi bağ bağlama ipi diyerek de işte o reklamın, uyarı reklamın içindeki en iyi şeyi seçerek bize öneriyor. Biz çıktık E-Bağcı. Allah. E-Bağcı çıktı. Şimdi aşağıya geliyorum. Gördüğünüz gibi organikte de E-Bağcı burada. Yani biz E-Bağcı'da e, yapılabilecek en iyi çalışmalar. Bakın arkadaşlar Amazon da veriyor, o da işte hepsi burada veriyor. Biz en tepedeyiz.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunun doğal rakipleri de var. Mesela biz gece bir kampanya devam ediyor. Hani her kampanya geceye şey yapmıyoruz. Burada daha ucuz yollu kampanya bir yukarıya çıkmış farkındaysanız. Şimdi sitenin içi bununla dolu. Yani E-Bağcı referansımı burada bitiriyorum. Size anlatabileceğim. Yani tüm şunların hepsini bu markamızda yerine getiriyoruz. Evet, verimli dijital modelle yapmış olduğumuz e-Bağcı'da e, anlatımı daha da uzatabilirim ama uzatmadan bu kadar. Yani biz verimli dijital modelle tüm gördüğünüz bu başlıkları E-Bağcı için sunuyoruz. E, birlikte çalışmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın.